Yatırım Finansman.
Nuri Sevgen'e bir <clears throat> gidelim tekrar.
Evet.
E, Doktor Nuri Sevgen, günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın, hoş bulduk.
Şimdi Nuri Bey, dün yine Borsa İstanbul ikinci defa sekiz bin üzerinde kapanış gösterdi. Ne dersiniz? Önce isterseniz borsadaki performansla başlayalım.
Ee, borsada genel olarak baktığınız zaman aslında yatay bir hareket var diyebiliriz. Yani yukarıda sekiz bin doksan sekiz bin yüze yaklaşan yerlerde satış geliyor. Aşağıda yedi bin dokuz yüz elli civarına yaklaştığı yerde de alışlar geliyor. Yatay bir hareketlik söz konusu. Ee, Cuma günü giren paranın e, büyük kısmının hala satılmadığını gözlemliyoruz. Bu olumlu bir şey. Bu da bize yukarı doğru hareketin devamı olasılığını kuvvetlendiriyor. Dün de özellikle söylemiştim bunu. Ee, özellikle bu satışlar gelmez, yedi bin dokuz yüzün üzerinde kalırsa e, endekse altına büyük harflerle yazabilirsiniz. Trend başlıyor, burası diptir, yukarı doğru dönüyoruz noktasında bir mesaj vermiştim. Bunun görüntüsü devam ediyor. Bugün tabii çarşamba.
<laughs>
Her çarşamba olduğu gibi bir miktar kredi satış gelme ihtimali var. Ee, ama bugün öyle önceki çarşambalardan daha farklı olacağını düşünüyorum. Yani çok farklı değil ama bir miktar satış gelecektir tabii ki ama o kadar büyük bir hareketlik olacağını sanmıyorum. Dünküne benzer bir gün geçirme ihtimalimiz çok kuvvetli. Belki ufak bir eksi ya da ufak bir artı yapabiliriz. Ama genel olarak yatay ve senet bazlı hareketlerin yoğun olacağı bir gün olacaktır gene bugün de. Ee, ben hareketin hani bir grafiksel anlamdaki görüntüsüne baktığım zaman sekiz bin yüz üzerine atması durumunda hareketin bir anda sekiz bin iki yüz üç yüze doğru gidebileceğini, yedi bin dokuz yüz üzerinde kaldığı sürece de e, trendde önemli bir değişiklik olmayacağı görüntüsünü koruyorum. E, o yüzden genel görünüm itibariyle trendde belirgin bir dönüş var. E, yukarı doğru potansiyel var. Senet bazlı hareketlerin yoğun olacağı e, ve buna bağlı olarak da doğru senetlerin seçilmesi gerektiği bir noktadayız.
Peki e, şimdi bir yandan da bu Davos tarafından sürekli bir jeopolitik riskler artıyor filan diye konuşulup duruyor. Gerçekten de Husiler bir şey söylüyor. Böyle bir kayıkçı kavgası havası mı var burada? Yoksa gerçekten mesela sizler ne düşünüyorsunuz önümüzdeki dönemde bizi de ekonomi, ekonomiyi, borsaları dünya çapında etkileyecek bir takım gelişmeler, jeopolitik risklerin çok arttığı söyleniyor. Hiç tedirginlik yaratıyor mu borsalarda, yoksa bizim borsa buralarla pek ilgili değil mi şu sıralar?
Aslında isterseniz jeostratejik açıdan çok ciddi riskleri barındırıyoruz. Yani bir haritayı açıp bakmak lazım bunun için çok net şekilde. Çünkü biraz daha geriye gidelim. Ee, Gazze ile İsrail mevzusuna gittiğiniz zaman küçücük bir Gazze için iki tane e, uçak gemisi filosu direkt Gazze'nin önüne geldi. Bu uçak gemisi filolarından bir tanesi önce bir yukarıya doğru Türkiye'ye bir gözdağı verdi. Bizim arama gemimizin karşısında bir süre durdu, sonra aşağı geldi. Bu iki tane uçak gemisi filosunun dışında Hürmüz Boğazı'nın orada bir uçak gemisi filosu daha var. Bu uçak gemisi filosunun üçünün toplamı bölgedeki beş tane ülkenin askeri gücünden daha fazla.
Küçük Gazze için bence bu çok fazla. Ee, arkasından Süveyş'te yaşanan bu sıkıntı yaşan geldi. Yemen, zaten orası sorunlu. Somali var, Cibuti var, Sudan var. Bir de diğer tarafında Hürmüz'de dün Pakistan'a e, İran füzeyle vurdu ve dronlarla vurdu. Pakistan'da ne var? Gene haritayı açmak lazım. Hürmüz Boğazı ve Süveyş, yani Kızıldeniz girişi e, özellikle dünya e, doğalgaz ve petrol ticareti açısından çok önemli bölgeler. E, bu bölgede özellikle Pakistan'ın vurulduğu bölgenin olduğu yerde Çin'in daha önce Pakistan'a krediyle yaptığı, krediyi ödeyemeyen Pakistan'ın Çin'e devretmek zorunda kaldığı çok büyük bir liman var. Yani bu bölgede benim gördüğüm uluslararası e, bir savaş çok net şekilde görünüyor. Bunun arkasına Tayvan'ı bile getirebilirsiniz arkaya doğru giderseniz. Yani bölge ciddi şekilde ısınıyor e, jeostratejik açıdan. Bu Türkiye etkiler mi? Elbette ki maliyetler açısından etkileyecek. E, ki doğalgaz fiyatları, petrol fiyatlarında ufak ufak hareketlilik gözlemliyoruz ama asıl hareketliği navlun fiyatlarını görmeye başladık. Şu aşamada borsa ya da Türkiye borsası diyeyim daha doğrusu bunları pek düşünmüyor, umursamıyor da ya da bilmiyor. <laughs> O yüzden biraz daha uzun dönemde sıkıntı yaratacak gibi görünüyor. Biraz uzun dönem baktığınız zaman bunlar Türkiye açısından önemli sıkıntılar. Ee, buna özellikle dikkat etmekte fayda var. Buna katılıyorum. Ama dediğim gibi Türkiye borsası şu aşamada neyi umursuyor ki bunu umursasın? E, çünkü dünyadaki faiz oranları, yükselişleri, düşüşleri, Amerikan borsasındaki hareketleri de umursamıyor. Çünkü yabancı yatırımcı yok. Yabancı yatırımcı olmadığı yerde biz daha çok içerideki fiyat hareketlerini takip ediyoruz.
Bu, lütfen.
E, jeopolitik riskleri konuştuğumuz bir ortamda altına dair yorumunuz ne olur Nuri Bey?
E, bu altındaki zaten fiyat hareketi çok net görüyoruz. iki bin doların üzerine oturdu.
Hı hı.
E, zaten altının fiyatını yükselten iki tane şey vardı. Bir tanesi dünyadaki parasal sistem üzerine olan güvensizliğin artmaya başlaması e, ya da faizlerdeki düşüş. Çünkü altın bir temettü vermez, faiz oranı vermez. İkincisi de jeostratejik anlamda bir sıkıntı. E işte geçmişte Rusya-Ukrayna krizinde gördüğümüz gibi, Gazze-İsrail'de gördüğümüz gibi şimdi de e, bu bölgede yaşananlar sebebiyle altında bir hareketlilik var.
Hı hı.
Altın her zaman böyle dönemlerde önemli bir e, e, metadır. Bunun da sebebi e, arzı çok kısıtlı. E, hep söylediğim bir örnek var. E, iki bin dokuzun sanıyorum Şubat ayındaki National Geographic'in bir yazısıydı. Dünyadaki bütün altınları erittiğiniz zaman iki tane olimpik havuzu dolduracak kadar bir altın var. yüz altmış altı bin ton çıkarılmış altın var dünyada. Çıkarılabilecek rezervlerin iki yüz bin tonu bile bulmadığı söyleniyor. Ve altın doğal olarak sonradan oluşan metal değil.
Hı hı.
E, dünyada işte güneşlerin çarpışması sonrasında ortaya çıkan bir e, metal. Ve doğal olarak dört buçuk milyar yıllık dünyamızda sayıda miktarda altın var. Bu da doğal olarak arzı artmayan bir metanın doğal olarak çıkarılma maliyetinin arttığı bir noktada fiyatının yükselmesine neden oluyor. Bunun alternatifleri geliştirildi. İşte kripto paralar, Bitcoin vesaire ki son dönemlerdeki oradaki yükselişi de çok net şekilde burada görüyoruz. Yani dünyada yaşanan şey şu anda Yani biraz daha küresel baktığımız zaman Amerikan hegemonyasının ekonomik sıkıntılarını askeri olarak çözme çabası, Çin'in de yükselen e, gör, görüntüsünü engelleme çabası olarak söyleyebiliriz. Ki Trump geliyor arkadan koşa koşa. Eğer Trump da işte içeride yasal olarak durdurulamazsa Kasım'dan sonra Trump etkisiyle bunun çok daha fazla altın gibi değerli metaller daha etkisini görürüz diye endişem var.
Hmm.
Evet, bu ilginç bir nokta.
Evet.
Ya bir yandan da şöyle şimdi altın üzerinden yani o, o tarafı da mutlaka etkiliyor ama ikidir bu Davos'tan e, faiz indirimlerine ilişkin bayağı e, farklı e, yaklaşımlar geliyor diyeyim. Yani bu eski e, I M F'nin baş ekonomisti e, Rogoff'tan ya öyle kimse hayale kapılmasın, iki bilemediniz en fazla üç tane indirim gelir Fed'den diye bir açıklama geldi dün. Ondan önceki gün Avrupa Merkez Bankası üyesi e, çok net bir şekilde dedi ki valla bu toplantıdan herkes hayal kırıklığıyla çıkacak herhalde. Çünkü bu sene faiz indirimi falan diye bir şey yok ortada dedi. Çok sert bir açıklamaydı. Yani e, bilemiyorum böyle çok da tesadüfi midir? Sonrasında da bir, bir şey gelmedi. Yani Lagarde'dan bir şey gelmedi, başka bir yerden bir açıklama gelmedi. E, bu taraf bizi nasıl etkiler gibi görünüyor ya da genel itibariyle dünyadaki sermaye hareketlerini nasıl etkiler gibi görünüyor?
Şimdi doların dünyadaki kullanım oranı yüzde yetmişler civarında. Yani siz yüz dolarlık bir kağıda basıyorsunuz. Aslında kağıt da değil, ketenden yapılıyor ama <laughs> basıyorsunuz. Bunun basım maliyeti bir doların bile altında ama dünyanın her yerinde yüz dolarlık mal ve hizmet satın alıyorsunuz. Buna merkez bankacılığında senyoraj hakkı deniyor. Parayı basanın böyle bir hakkı var. Ve bu parayı kullandırabildiğiniz ölçüde var. Dünyada yüzde yetmiş oranında kullanıyor. Ama Amerikan ekonomisinin doksan bir trilyon dolarlık borcu olduğu biliniyor. Para borçla basılır. Yani bir ülkenin ne kadar borcu varsa o kadar para basmış demektir iktisat temel yapı itibariyle. Çünkü parayı yaratmak için borç koymanız lazım ortalığa. E doğal olarak Amerika buna rağmen reel faiz veriyor. Yani yüzde üç nokta e, küsürlerde olan bir enflasyona karşı yüzde dördün üzerinde, yüzde beşin üzerinde özür dilerim, bir reel faiz veriyor. yüzde ikilik, neredeyse oransal baktığında yüzde kırk civarında bir reel faiz var enflasyon üzerinde verilen. Bu doğal olarak e, dünyadaki ülkelerden para çıkışını Amerika'ya doğru e, yönlendiriyor. Peki Amerika bunu neden yapıyor? Çünkü Amerika ekonomisinin ciddi sıkıntı içerisinde olduğunu görüyor ve bir kere de finanse etmek için e, te, dolarını değerli tutmaya çalışıyor. Bir de askeri gücüyle bunu kontrol etme çabası içerisinde. O yüzden faizleri hızlı düşürmek Amerikan dolarında kaçışı beraberinde getirebilir endişesi yaşıyor. Yani şu aşamada e, Küresel anlamda çok daha uzun ölçekli baktığın zaman batılı ekonomilerde bir düşüş söz konusu çok net. Bunu askeri gücüyle ayakta tutmaya çalışıyorlar. Bunu en son Osmanlı İmparatorluğu'nda da yaşadık. İngiltere'nin batışında da yaşadık. Yani şu aşamada Amerika'nın da uzun dönemli bakıyorum bu arada. Yani Amerika batacak demiyorum ama uzun dönemde Amerikan ekonomisinde düşüşe geçtiği, Asya'nın yükselişe geçtiği çok aşikar. Bununla ilgili de tedbirleri görüyoruz jeostratejik açıdan. Yani Orta Doğu'da işte ne bileyim şu anda Orta Doğu biraz daha işte boğazlara kaydı. Hürmüz'e ve işte Süveyş kanalı girişine ve Asya Pasifik'e kaymış gibi görünüyor. Buralarda çok net şekilde askeri operasyonlarla e, işler yürütüyor. Yani Türkiye'nin toplam gayri safi milli hasılası kadar Amerika'nın sadece askeri bütçesi var. E, bu bütçeyi finanse edecek bir gücünüz yok. Bu gücü sadece para basarak finanse ediyorsunuz. E, paranın değerini korumak için de bu tür operasyonlarla bir şekilde yön veriliyor. E, baya, başka bir alternatif şu anda geliştirilmesi de istenmediği için dünyanın gücü gücü korumaya çalışıyor aslında. Yani çok uzun dönemli biraz daha yani komplo teorisi barındıran bir görüntüyle cevap verdim ama uzun dönem stratejileri böyle. Ha, bu Türkiye'yi de dünyayı da kısa dönemde etkilemez ama iki bin yirmi dört itibariyle evet ben de bir faiz arttırım indirimi özür dilerim geleceğini bekliyorum ama öyle iki üçüncü geçeceğini sanmıyorum. Yani öyle faizlerin yüzde üçlere falan geleceğini ben de beklemiyorum. Yani şu anda beş yirmi beş olan faiz oranının düşsün düşsün dört elliye kadar düşebileceğini düşünüyorum ben de.
Evet.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz.
Piyasada daha yüksek beklentiler var gibi, yani sekiz yapan yapar diyen var, altı yapan diyen var, yedi yapar diyen var ama e, şimdi bu Davos'tan gelen mesajların üzerine de bu yorumunuz bence önemli oldu biraz yön gösterme açısından.
Evet. Evet. Çok kıymetli oldu. Evet.
Şimdi Hakan Bey bur-, buraya küçük bir not düşeyim kapatmadan. Ee, şimdi beklentiyi ne kadar yüksek tutarsanız o kadar yukarıdan işlem. Yani üç beklenti derseniz millet birinci beklentiden sonra pozisyonu kapatır. sekiz derseniz üçte rahat rahat kapatma şansı bulursunuz. Yani o yüzden beklentileri her zaman yukarıda tutmak lazım. Bu piyasanın spekülatif anlayışı içerisinde normal bir durumdur. Bir tür manipülasyon bana sorarsanız.
<laughs> Eyvallah.
Peki. Çok teşekkürler kıymetli katkılarınız için Doktor Nuri Sevgen.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Aklınıza sağlık. Çok teşekkürler.
Çok sağ olun. Teşekkür ediyoruz.
Yatırım Finansman.